Merhaba dostlar. Bugün sizinle Orta Çağ'ın büyülü dünyasında krallıklar ve şövalyelerle dolu bir maceraya atılacağız. Efsanevi kaleler ve gizemli topraklar bizi bekliyor. Ama bunu yaparken çok tehlikeli yaratıklar ve ejderhalar da bizi bekliyor. Ve bir de deniz kızı. Hazırsanız Şövalye CLENZ olarak Orta Çağ Minecraft dünyasında 100 gün hayatta kaldım başlıyor.
Bir blokluk ağaçlar var burada. Hemen kıralım bunlardan. Amacımız... Burada bir geyik mi var? Yanlış mı gördüm ben orada? Amacımız şu arkadaşlar. Biraz güçleneceğiz. Burada küçücük bir şeyler var. Onlar ne lan? Aa, ayı. Kesin saldırır ya. Ama saldırsa çoktan saldırmaz mıydı? Aa, küçük ayıcıklar var. Ne oluyor oğlum? Rakun bile triplere giriyor abi. Nasıl bir dünya ya?
Biraz ilerledikten sonra eskiden köy olan ama şu anda işgal altında olan bir yerleşim yeri buldum.
Beni bırakır mısın lütfen? Rica ediyorum. Geliyorsun değil mi arkamdan? Süper. Çok hızlı buralardan biraz bir şeyler alabilmemiz lazım arkadaşlar. Burası bir terk edilmiş bir köy ya da terk edilmemiş, baskına uğramış bir köy olabilir. Oo, çok güzel. Koyunu hapsetmişler. Küçük koyun.
Köyü lootladıktan sonra yavaştan gitmeye karar verdim.
Tamam, burada biraz takılalım. Crafting'im yok oldu. Alayım. Şimdilik bunlar bence bize yeterli. Odunu hemen alalım. Crafting'imi de geri alacağım abi. <laughs> Crafting bile önemli şu anda benim için. Burada gördüğünüz gibi böyle kaleler var arkadaşlar. Bu tarz yapılar var. Bu tarz yapıların içine girmek istiyorum ama şu anda o güçte değiliz. Biraz daha böyle yağmalamam lazım bu. Kılıç sesi. Güzel. Ekmek güzel oldu ama. Ekmek bulmamız çok güzel oldu. Ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver. Ben bir ortaçağ şövalyesiyim. Şövalye CLENZ buldum. Ben bir şövalye Clenz'im ya.
Arkadaşlar bunların canı kaç? Koyuna yaptığı işkenceye bakar mısınız arkadaşlar? Ha! Arkamda. Attı. Yedim bir tane. Kaç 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 kaç. Tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Tamam tamam tamam, sakin. Tamam.
Oğlum dur dur, daha ne vuracağım sana? Anam. Bu ne? Dur. Abi vallahi ben de insanım. İnsanım, ben de insanım. Bana neden saldırıyor? Dostum aynı türdeyiz. İşte ok yapmamız lazım arkadaşlar. Bu yakın fight'a girersek bize sıkıntı olur. Çünkü kılıçları var. Ev gibi bir şey var ya. Küçük bir ev var orada. Belki şurası bizim bu gecelik yaşam alanımız olabilir. İlerleyelim oraya doğru. Burada da mı büyücü var? Burada da var. Dostum seni öldürmem gerekliydi, kusura bakma. Bir an saldıracak diye korktum ama arkadaşlar. Bir anlık korkuttu. Bunlar düşmüş üstlerinden. Şuraya koyalım. Güzel. Bu geceyi burada geçireceğiz arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Hemen bir kapı yapalım. Hala beni mi takip ediyor bunlar ya? Bu geceyi burada geçirmeliyiz arkadaşlar. O yüzden yatacağım. Hadi yatalım. Ve yeni bir sabahtan hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu da alalım. Oğlum burada crafting table varmış. Ben niye bir tane daha yapmışım ya? Tamam, bu kapı da buraya hediyem olsun abi. Hadi gidelim. Buraya yaklaştığım anda beni öldürürler mi? Düşüncesi var aklımda ama. Ne yapacaksınız abi? Yaklaştım hadi. Okçu AFK herhalde saldı. İyi. Gireyim o zaman, lootlayayım ben buraya. Ananı. Aa, bunlar nereden gelmiş? <laughs> Arkadaşlar yerden demir buldum. Biraz garip ama bilmiyorum yani. Bir şey kesiyor galiba bunlar.
Abi çok, <laughs> çok garip oldu ya. Yerden demir buldum ve gittim ya. Peşimdeler mi? Değiller. <laughs> Hala koşuyorum ya ben de. Ya bunlar büyük ihtimal demirle alakalı bir şey kesiyorlar. Savaş içindeler. Onlardan düşmüş olabilir. 6 tane demirimiz var. Çok güzel. O ne oğlum? Onu yaparım. Gel buraya. Çok iyi. Şurada bir tanesi tek başına duruyor. Bunu indiririz. Hem de bir test etmiş oluruz. Kaç vuruyorlar, ne yapıyorlar? Arkadaşlar bunlar biraz çok vuruyor sanki. Tamam. Ha, bunlardan demir düşüyor. Okey. Bunlar kendileri fightlamışlar o zaman. Bir tanesini kestik. Ya biraz zor da olsa. Bir tane daha kesersek böyle böyle demirimizi kasarız arkadaşlar.
O zaman Orta Çağ dünyasında plan yapma vakti. Tenhada yakaladığımız adamları indiriyoruz. Sonrasında onlardan düşen elmas ve demirlerle kendimize daha iyi kılıç ve kazma yapıp, sonrasında daha iyi bir zırh yapıp, sonrasında görkemli bir kale yaptıktan sonra artık Şövalye CLENZ görkemli, haşmetli bir kral olabilecek.
Gel abi o zaman sana. Elmas mı? Çok iyi, çok iyi. Ha, bu çok iyiymiş ya.
Günlerce bu taktiği yapmaya devam ettim. Uyudum, uyandım ve yine kesmeye devam ettim.
Viyana Kalesi ne taraftaydı dostum? Bir bana gösterme şansın var mı? Sen bir Viyana Kalesi'ni bir al bakayım. Hadi bakayım hepimiz. Onlar ne lan? Bir tane mi var? İki tane. Hı? His name is... Bak, bak. Siyah leopar. Gel buraya. Artık sana dost muyuz? Artık benim kedimsin.
Yaratıkları kesmeye ve yeterli kaynağı toplamaya günlerce uğraştım.
<laughs> Aldım. Aldım. Uyuyalım.
Bir kalkan yaptım ve yaptığım bu kalkanla artık kalan okçuları da indirebilecek.
<laughs> Oo, şu eleman sıkıntı. <laughs> Aşağı düşüp öldü. Enayi bak. Güzel, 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 güzel. Birbirlerine vurduracağım. <laughs> Bu kadar salak olamazsınız ya. İki kuleyi de sonuna kadar temizledim. Bu kuleleri neden temizlediğimi videonun sonuna doğru öğreneceksiniz. Bir tur yatalım ama bence yaratık gelmeden. Sabah olmuştu ve ben tekrar işime koyuldum. Tekrar adam kestim. Tekrar ve tekrar ve tekrar. Yemek zamanı. Yapacaktım eleman. Aa! Hemen atlarım valla. Hiç durmam. Bu ayranı alırım. Oo. Tehlikeli. Buradan bir şey geçti. Bu ne oğlum? Hamam böcekleri var oğlum. Iy, yeah. Güzel. <clears throat> Hadi buraya gidelim artık ya gerçekten. Burası süper bir yer lan. Oy! 15 saldırı hızı. Saldırı hızı mı? Oğlum çok iyi vuruyor lan. Bu ne? Bunu ver bana. Çok iyi. Elmas çok güzel ya. Kuvvet iksiri uygulanırsa artı 6. Oğlum ben onunla bunu bir çok güzel. Şuna bak, çok güzel. 36 tane evet. İşte bu. Keşfetmeye devam ederken bir zeppelin buluyorum. Zeppelin gibi. Bakalım neymiş? Ben artık güçlü bir orta çağ adamıyım dostum. Osmanlı modu akmaz mı arkadaşlar ya gerçekten. Osmanlı modu gerçekten akabilir. Bu ne? Dur.
Oğlum bunları alayım, patlar matlar bunlar. Dur. Sıkıntı yaşarız. Pillager. Oğlum XP farm gibi lan. Oy. Bu ne? Köylü çağırma yumurtası. Oğlum bu legal mi? Böyle bir şey bir dakika olabiliyor mu ya? Chest'ten çıkabiliyor mu ya? Ne alaka ya? Ben bunu kırıyorum arkadaşlar. Köylü çağırma yumurtası. Yani bundan çıkabiliyor mu? Bugün burada mı kalsın? Hadi bugün burada yatalım. Lan! Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Saldırı yapıyor. Ne? Ne alaka oğlum? O biraz bitirebilsem ya. Aha öldürdüm, öldürdüm. Aha bu. Ne bu? Nugafunk. Neyse abi. Neyse. Yapacağım şeyi biliyorsunuz arkadaşlar zaten şu an. Yani bunu yapmazsam olmaz. Olmaz yani. Onlar gelip yağmacılar bizi yağmalarken bir şey... Ha ha ha.
Sonrasında evime döndüm.
Hadi uyuyalım. Bir sonraki günde devam. O ne lan? Lan bu ne? Kanka. Lan geri gel, geri gel. Dost olak dost. Ha Goblin Trader. Tam ben sana niye vurdum ya? Pardon. Aa bunları veriyorsun. Bana direkt eritilmiş veriyorsun. Enayisin biraz ama. Ver hepsini kanka. Okey. Bu ne oğlum? Kömür veriyorsun. Enayilik var bu Goblin'de biraz ama arkadaşlar. Ölme! Yok sakın ölme.
Haha. Sen artık benim Goblin Trader'ımsın dostum. Hiçbir yere gidemezsin. Gelin buraya girelim. Artık güçlüyüz arkadaşlar ya. Bir tane kalkan. Artık onlardan korkmuyorum. Nasıl gireceğim? Kırılmıyor. Aa, buranın anahtarı var. Anahtar lazım buraya.
Keşke benim de güzel bir kalem olsaydı.
قلبي رافض يسمع لك سيدي.
Gün bugündü. Artık Şövalye CLENZ'in hayalindeki kaleyi yapma vakti gelmişti. Bunun için yıkılmış bir kaleden malzeme toplamaya geldim.
Bu ikisini birleştireceğim arkadaşlar. Amacım bu. Şimdi buradan buranın girişi olur. Burayı full kapatırız. Buranın girişi buradan veririz. Böyle bir şey var aklımda. Uyuyalım.
Ve sonunda CLENZ'in kalesi hazırdı.
Artık kendisi bir kraldı. Kızı gördüm, beni kendine çekiyor. Ne oluyor lan? Lan bırak beni. Bırak oğlum beni. Bırak, kendim bıraktım, kendine çekiyor şimdi. Lan.